Dün de Yozgat'taydınız.
Evet, sağ olasınız. Şimdi arkadaşlarla bir araya geleceğiz. Yemek yiyeceğiz. Çok sağ olun.
Dün Yozgat'taydınız. Ankara'da çok sayıda Yozgatlı vatandaşımız var. Onların tepkileri nasıldı, ilgi nasıldı?
Valla ben e, Yozgatlı bir ananın torunuyum. Onun için e, evlatlarını bağırlarına bastılar, o çok güzeldi. Buradaki Yozgatlılar da aynı şekilde zaten. İnşallah tüm Orta Anadolu'da bizi bağrına basacak, Ankara'da bağrına basacak. Çok güzel karşılandı, çok güzel bir toplantı oldu.
Bugün de Sayın Akşener'le, Genel Başkanınızla galiba bir toplantınız var.
Evet, bir e, yemek yiyeceğiz inşallah.